Merhaba arkadaşlar. Güncel elektrik ve gelecekteki elektrik olarak şu anda bir dönüşüm içerisindeyiz. Biliyoruz işte fiber optik kablolar çıkıyor, yarı iletkenler artıyor, foton fonon ayrımları başladı ve gelecekte artık evimizdeki belki de bütün aygıtların sistemi komple değişmek zorunda kalacak. Çünkü nükleer radyasyon sorunu var. Termal titreşim yüzünden kablolarımız çok fazla ısınıyor, aşırı ısı üretiyoruz. Elektron akışları bu şekilde ileri geri oynayarak <clears throat> verimliliği düşürüyor ve pil kullanıyoruz. Piller aşırı derecede atık ve bunu gelecekte artık fonon ve foton ayrımı yaparak normal teknolojide bütün aygıtlarımızın arkadaşlar değişmesi gerekiyor. Bu süper iletkenlik ve tek yönlü akım gerektiren bir şey. Çünkü bir noktadan sonra artık elektrik sinyalleri, yani elektronlar tek yönlü hareket etmeye başladığında, sadece tek yönlü biz bunları gönderdiğimizde arkadaşlar hem daha hızlı gidecekler gittikleri yere hem de daha verimli olacaklar. Çünkü servo motorlar gibi daha kontrollü motorlar var. Biz e, foton ve fononda ısıyı ortadan kaldırıp sadece enerjiye odaklandığımızda, ki artık teknoloji bu yönde çok iyi durumda. Yani ilk L E D'lerle hayatımıza girdi. Sadece elektrik sıçramasından şu anda biz çok yüksek e, ışık alabiliyoruz arkadaşlar. Gelecekte tabii evimizdeki bütün teknolojik aygıtların da yavaş yavaş değişmesi söz konusu olacak. Tabii bu tür durumlarda bu atıklardan kurtulmuş olacağız arkadaşlar. Ve o zaman belki sadece güneş panelleriyle daha uzun süreli elektrik kullanımları mümkün olacak. Bakacağız bakalım hayat bize ne gösterecek ama şimdilik gelecek teknolojilerde muhtemelen <clears throat> bu yönde çok yoğun yatırımlar var. Biz de insanlık olarak bunu bekliyor olacağız arkadaşlar. Bu hayatımızda birçok şeyi değiştirecek. Tarımdan ulaşıma her şeyi. Ama tabii ne kadar sürecek, el birliğiyle yapabilir miyiz bilmiyorum. Özellikle bilginin tekelleştirilmesi konusu bu konuları tamamen yavaşlatan bir durum arkadaşlar. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.